Genel amaçlı dilekçe. Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'na Bilkent, Ankara. Aşağıda belirtmiş olduğum taleplerimle ilgili olarak gerekli işlemin yapılmasını arz ederim. Altında tarihin bulunduğu alan ve imzanın bulunduğu alan yer alıyor. Bir alt satırda TC kimlik numarası ya da yabancı uyruklu numarasının bulunduğu alan ve hemen yanında evrak referans numarası. Onun altındaki satır adı ve soyadı, sağ tarafta sınav adı, yılı, bir alt satırda sol tarafta baba adı, sağ tarafta sınav dönemi, onun altındaki satır doğum yeri, sağda telefon no, satırın bir altında doğum tarihi sol tarafta, sağ tarafta da e-posta alanına yer verilmiş. Bunun altında yazışma adresi, posta kodu, ilçe, il ve semtin bulunduğu alanlar yer alıyor. Ve hemen altında talepler adıyla boş bırakılan alan yer almakta ve altında bir dikkat uyarısı var. Bilgilerde eksiklik ya da hata bulunan dilekçelerle imzasız dilekçeler işleme konulmayacaktır. Aşağıdaki durumlarda dilekçe yazılmayacak. Bu bilgilerdeki değişiklikler öngörülen süreler içerisinde internet ortamında adayın kendisi tarafından gerçekleştirilecektir. A. Kimlik bilgilerinde değişiklik isteği, parantez içerisinde önce MERNİS bilgilerinde değişiklik yaptırılmalıdır. B. Sınava ilişkin bilgilerde değişiklik isteği. C. İletişim bilgilerinde değişiklik isteği. ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden aday tarafından yapılan bilgi değişiklikleri ilgili sınavın güncelleme sayfasından yapıldığı takdirde ilgili sınavla ilgili işlemlere yansıtılır. Profilim sayfasından yapılan değişiklikler ilgili sınava yansıtılmaz. Dilekçe, ilgili sınav ya da yerleştirme kılavuzlarında belirtilen sürelerde başkanlığımıza ulaştırılmalıdır. Süre hesabında dilekçenin ÖSYM genel evrak kaydına giriş tarihi esas alınır.